iki bin on sekiz yılı Türkiye için hareketli bir yıldı. iki bin on dokuz yılında yapılması planlanan seçim bir yıl erken alınmış. Seçimlerden hemen sonra Rahip Brunson olayıyla beraber Türkiye kendisini bir kur krizinin içerisinde bulmuştu. Bugün bu videoda iki bin on sekiz krizinin öncesini ve sonrasını konuşarak Türkiye ekonomisinin neden sürekli krizlerle karşı karşıya geldiğini anlamaya çalışacağız.
Eksi oranlara, yani daralan bir ülke ekonomisine doğru gidiliyor.
Uçağa, otobüse ve daha nicelerine zam.
Niye zam mı yapmışız ki? Zammın bizimle ne alakası var?
Yok hıyarmış, yok salataymış filan falan, bunlardan kaynaklanan bir şeydir.
on dokuz bin iki yüz.
Şimdi iki bin on sekiz krizini anlatırken aslında şunu da tartışacağız bugün bu videoda. Biliyorsun Türkiye ekonomisinin iki bin iki ile iki bin on üç arasındaki dönemini çok iyi olarak anlatan birileri var. Bu dönem Türkiye ekonomisi çok büyüdü. Refah ciddi bir şekilde arttı. İnsanlar zenginleşti. Bu dönem altın dönemdi. Ama ondan sonra ne olduysa oldu, bir anda Türkiye ekonomisi daha irrasyonel bir yere savruldu.
Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek.
Ve bu irrasyonelleşme sonucunda da Türkiye fakirleşti.
Çok beklersiniz.
Böyle bir anlatı var biliyorsun, çok yaygın bir anlatı. Bu hikayeyi iki bin on sekizden sonra alanlar da var. Yani iki bin iki ile iki bin on yedi arasını bir bütün olarak kabul edip iki bin on yedi sonrasının irrasyonel dönem olduğunu iddia edenler var veya daha erkene çekenler var. Bu videoda aslında bu argümanı da değerlendireceğiz ve Türkiye ekonomisinin neden sürekli krize girdiğini, krize girmeye eğilimli olduğunu anlayacağız. Ama anlamak için önce istersen her zaman yaptığımız gibi geçmişe gidelim. Türkiye ekonomisi iki binlerde nasıl bir ekonomiydi? Yani şimdi bir kriz var. Krizi anlamak için ne yapmamız lazım? Tıpkı bir doktor gibi otopsi yapmamız lazım bence. Bunu yaparken de ben Türkiye ekonomisinin iki binlerdeki durumunu doksanlardaki durumuyla kıyaslayacağım. Şimdi doksanlarda bizim krizler videomuz da var. Çok izlendi. Orada izleyebilirsiniz. Kısaca geçersek doksanlarda Türkiye ekonomisinde en önemli sorun devlet gibi gözüküyordu. Yani devletten kastım kamu maliyesi. Kamu maliyesi sorundu. Bunu herkes zaten biliyordur. Artık ezberledik. Türkiye'de yüksek enflasyon var. Yüksek enflasyondan kastım yüzde altmış ile yüzde yüz arasında gidip gelen bir enflasyon doksanlar boyunca. Türkiye'de bütçe açıkları var. Devlet bütçe açığı veriyor. Bütçe açıkları demek daha fazla borca ihtiyacı duyuyor devlet demek ve bu borcu da aslında iç ve dış borç olarak finanse ediyorsun. Yani ortada sürekli açık veren bir şirket var gibi düşün ve bütün Türkiye'de onu besliyor gibi düşün. Bu şirkette devlet gibi düşün. Dolayısıyla Türkiye ekonomisi doksanlarda devletin mali disiplin sorunlarından dolayı çok çekti. Bununla beraber hala daha devam eden dış ticaret kronik zaten sorunumuz. Dış ticaret açığı. Türkiye'de doksanlarda da dış ticaret açığı var. Bir de doksanlara özgü bankacılık sektörü kırılgan. Türkiye'deki bankacılık sektörü özel sektörün aşil tendonu, yani en zayıf noktası orası. Şimdi iki binlere gelirken yaşanan krizlerin de etkisiyle Türkiye'de bir ekonomik dönüşüm olduğunu görüyoruz. Biz buna yapısal bir dönüşüm diyebiliriz. Neydi o dönüşüm? iki bin bir krizinden sonra Kemal Derviş'in gelmesi, Kemal Derviş programının uygulanmasıyla beraber ve AK Parti'nin de bu programa uymasıyla Türkiye ekonomisi bir dönüşüm geçirdi. Bu dönüşüm de şu aslında: Türkiye'de önceden sorunun kaynağı olarak gözüken kamu kendisini disipline etti. Bak bizim neoliberalizm videomuz var, orada biliyorsun. Neoliberal programın en önemli politikalarından biri neydi? Mali disiplin.
Kamu açık vermeyecek kardeşim. Enflasyon düşük olacak. Fiyat istikrarı sağlanacak. Dolayısıyla bu Derviş programı veya bazıları buna I M F programı der. Derviş çünkü biliyorsun World Bank'te falan çalışmış bir adamdı. Yani o küresel kapitalizmin merkez kurumlarının adamıydı. Dolayısıyla o paradigmayla düşünüyordu. Bunu kötü bir şey olarak söylemiyorum bu arada. Türkiye'de iki binlerde biz AK Parti ile beraber programın uygulanmaya devam edip enflasyonun ciddi oranda düştüğünü gördük. iki bin bir krizinden önce Türkiye'de kamunun borcu çok yüksek. Hem iç borç hem dış borç. Üstüne Türkiye faize devasa paralar ödüyor. Öyle ki doksan dokuz yılında olması lazım. Türkiye'nin topladığı vergilerin yüzde yetmiş ikisi faiz giderlerine ayrılıyor. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi bütün bunlar da iyileşmeler oldu. Türkiye'de enflasyon tek hanelere indi iki binlerde. Literatürde de bu arada bunu diyenler var. Turkish Miracle dedikleri bir dönem var. iki bin iki ile iki bin yedi arası. Bu dönemde Türkiye ekonomisi yüzde beş ila on arasında büyümeler sergiledi. İyi büyümeler bunlar. Ve bununla beraber gayri safi yurt içi hasıla üç kat arttı. Yani iki bin ikilerde üç binlerde olan gayri safi yurt içi hasıla on binlere geldi iki bin sekizde. Ondan sonra iki bin sekiz finansal krizi biliyorsun. Devamında Türkiye o on bin on iki bin bandını bir türlü aşamadı. Yani high income dedikleri o dönem için on iki bin doların üstüydü. Şu anda da bu on üç bin sekiz yüz doların üstü oluyor. Türkiye bir türlü high income'a geçemedi. Yüksek gelir grubuna geçemedi. iki bin iki iki bin sekiz arasındaki bu işte bazılarının miracle dediği, mucize dediği dönemde bu büyümeler nasıl sağlandı? Birincisi bahsettiğim bu neoliberal ajanda meyvelerini verdi. İkincisi o dönemin konjonktürü de buna izin verdi. Yani o dönem bir küresel likidite bolluğu vardı ve bizim gibi gelişmekte olan diğer ülkelerde de aslında biz ciddi ekonomik büyümeler gördük. Öyle ki Arjantin bile o dönem iyi büyüyor. Dolayısıyla bu dönem aslında mucize değildi. Türkiye evet iyi bir büyüme gösterdi ama yani spektaküler bir büyüme değildi diyenler de var.
Yani iki bin iki sonrası Türkiye'nin büyümesi denk geliş miydi bir açıdan?
Biraz denk geliş. Yani konjonktür de ona izin verdi. Yani bütün dünyada parasal bolluk dönemine girilmişti ve o parasal bolluk döneminde para gelişmekte olan piyasalara doğru aktı. Yani World Bank'in Türkiye raporunda da bu yazıyor. Türkiye kendisine benzeyen diğer gelişmekte olan piyasalarla benzer büyüyor aslında. iki bin iki ile iki bin sekiz arasında. Yani Türkiye şey gibi değil. Asya'da var ya Asya kaplanları veya Çin. Ulan ne yapıyor bunlar? Türkiye öyle bir şey yok.
Ya çünkü mesela bir anlatı var. iki bin iki sonrası Türkiye'nin işte Avrupa Birliği ile uyum süreci şu bu. İşte iki bin bir krizinde alınan dersler ve sonrasında derviş programının uygulanmasının sonucu olarak bir büyüme, zenginleşme dönemi olduğu söyleniyor.
O kesin var. Ama küresel para bolluğu olmasa, konjonktür izin vermese bu kadar büyüyemezsin. Yani orada konjonktürde şu da etkili bu arada. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile yakınlaşması, Türkiye'nin yeni bir hikaye yazması. Yeni bir hikaye yazdığın zaman dışarıdaki yatırımcılar için de daha cazip bir yer haline geliyorsun. Sana borç veriyorlar. Daha kolay borç veriyorlar. Dolayısıyla bu dönemde Türkiye aslında bu yazdığı yeni hikayenin de etkisiyle, şartların da önünü açmasıyla iyi bir büyüme sağladı. Ama bak dikkat et. Büyümeler yüzde beş ila on arasındaydı bu süreçte. Fakat diyorum ki sana gayri safi yurt içi hasıla kişi başına düşen üç katına çıkmış. Nasıl oluyor bu? T L çok değerlendi. T L değerlendikçe de biz daha çok zenginleştik veya daha çok zenginleşmiş hissettik. Şimdi işler böyle iyi giderken bir noktada bütün gelişmekte olan piyasalarda iki bin on sonrası, özellikle finansal krizden sonra, çünkü finansal kriz sonrası para o kadar da rahat gezmemeye başladı. Gelişmekte olan piyasalar akamamaya başladı.
iki bin on sonrası bütün gelişmekte olan piyasalarda birazcık bir yalpalama dönemine girilmiştir. Yani o da biraz konjonktüreldir. Ama bu süreç ne olursa olsun iki bin on üç on dörde kadar hemen hemen herkesin Türkiye iyi durumda dediği şekilde gitti. Fakat şunu görmek lazım. Şimdi bu bahsettiğim iki bin iki iki bin on üç dönemi, iki bin iki iki bin on yedi dönemi diyenler de var. Bu dönem gerçekten de başarılı mıydı? Yani bu dönemde sorunlar yok muydu? Hani şimdi Türkiye ekonomisinin iyileştirdiği yanlarını söyledik. Fakat Türkiye ekonomisinin düzeltemediği kronik sorunları da vardı bu dönemde. Ve bu dönem aslında birçokları için de sıkıntılı bir büyüme dönemiydi. Sürdürülemez bir büyümeydi. Klasiktir, duymuşsundur. Sahte refah dönemi.
Balon.
Balon. Şimdi sahte refah dönemi niye deniyor? Bu dönemin, yani iki bin on sekiz öncesinin kronik sorunları ise doksanlardan farklı. Bir, istihdam artmıyor. İşsizlik artık yüzde onun üstünde sabitlenmiş gibi. Yani Türkiye'de işsizlik yüzde onun altına bir türlü düşemedi. Bu bazı ekonomistler için ya Türkiye ekonomisi yalan büyüyor yani. Büyüme olsa istihdam da artar. Ama Cevdet Akçay mesela şunu der. Hayır, Türkiye ekonomisi verimlilik artışıyla büyüdü. Yani Türkiye ekonomisi dolara karşı T L güçlü olmasına rağmen, T L reelde değer kazanmasına rağmen ihracatını arttırdı. Türkiye'de verimlilik artışı oldu ve bu verimlilik artışıyla Türkiye büyüdü. Bir noktaya kadar geldi. Fakat bu büyüme hikayesinde sorunlar vardı. İşsizlik bir boyutu. Daha önemli sorun şu. Türkiye ekonomisi büyürken, daha önceki videolarda da söylediğimiz şey sürekli, dış sermaye ile büyüdü. Yani Türkiye ekonomisinin büyümesi cari açıkla büyümeydi. Türkiye ekonomisi ürettiğinden daha fazla kaynak tüketerek büyüdü. İşte bu yüzden sahte refah diyorlar. Sen yüz liralık mal satıyorsun. iki yüz liralık mal alıyorsun. E kardeşim yüz lira nereden geldi? Sen dışarıdan borç buluyorsun. Yani sen borçlu bir şekilde zengin gibi yaşıyorsun. Tıpkı bizim insanımız gibi. Peki sence bu sürdürülebilir bir şey mi? Yani bir insan sürekli ürettiğinden fazla tüketirse, sürekli dışarıdan borçla refahını arttırırsa ne olur?
Bir yerde patlar.
Bir yerde patlar. Neden? Bir noktada sana borç verenler der ki kardeşim şu an riskli görüyorum ben seni ya da küresel şartları, ben sana borç vermiyorum. Ve o borç vermediği zaman biz nasıl ödeyeceğiz o farkı? Dolayısıyla Türkiye ekonomisine solcu ekonomistler de klasik liberal ekonomistler de baktıkları zaman şunu derler. Bu büyüme sürdürülebilir değil. Bu büyüme sağlıklı da değil. Ve bu büyüme bir kırılganlık yaratıyor. Çünkü Türkiye ne kadar büyürse o kadar cari açık veriyor. Aşağı eksen büyüme olsun. Y ekseni de cari açık olsun. Negatif ilişki var. Türkiye'nin büyümesi arttıkça cari açığı da eksiye doğru gidiyor. Yani Türkiye yüzde on büyüyorsa yüzde yedi de cari açık veriyor. Bu büyük bir kırılganlık yarattı Türkiye ekonomisinde ve bir sürdürülemezlik yarattı. Döngü şöyle başlıyor aslında. Dışarıda parasal bolluk var. Bu para Türkiye gibi ülkelere girer. Sıcak para şeklinde hani gecelik faizlere de girebilir, senin hisse senetlerine de girebilir, borçlanma senetlerine de girebilir. Birçok şekilde girebilir senin finansal piyasana. Yabancı doları getirdi, senin varlıklarını satın aldı. Fabrikanı da satın alabilir bu arada. Bankacılık sistemine de giren o para kredi olarak döner. Krediler genişledi. Çok fazla kredi var. Düşük faizden kredi verebiliyorsun kendi insanlarına, iş adamlarına. Çok fazla sermaye girişi ve bolluk var ya, daha fazla yatırım oluyor. Daha fazla yatırım, daha fazla büyüme demek. Sadece daha fazla yatırım da olmuyor. Piyasada dolar bolluğu olduğu için T L'nin de değerleniyor. Ne yaparsın sen sıradan bir insan olarak, sıradan bir ebu olarak iPhone alayım dersin veya B M W alayım dersin. Uygun fiyata alabiliyorsun.
Yani ithal ürünleri, kendin üretmediğin ürünlere almaya yönelirsin.
Tabii tüketim artar genel olarak. Bir yandan tüketim artıyor, bir yandan kredi olarak yatırımlar artıyor, ekonomi büyüyor. Bu sırada ama ekonomi ısınıyor. Çünkü ekonomi borçla da büyüyor. Ekonomi borçla büyüdükçe de kırılganlık yaratıyor. Bu kırılganlık da bir noktada patlıyor.
Hikaye hep benzerdir.
Peki büyümeden kasıt tam olarak ne? Biraz açıklar mısın?
Yani temelde büyüme bir ülkedeki toplam çıktının artışı demektir. Ama büyüme farklı yollarla olabilir. Yani bir ülke ihracat yapmadan büyüyebilir. Bir ülke sadece tüketimle büyüyebilir. Bir ülke çok daha az ihracat, çok daha fazla ithalat yaparak da büyüyebilir. Dolayısıyla tek başına büyüme o kadar da anlamlı olmayabilir. Yani sizin o büyümeyi neyden sağladığınız daha önemli olabilir. Türkiye ekonomisi iki bin yirmilerden sonra da çok büyüdü ya. O büyüme neye dayanıyor? Özel tüketime dayanıyor diyelim. Yani Türkiye'de insanlar enflasyondan dolayı sürekli bir şey satın alıyor. Şimdi müthiş bir canlılık var piyasada değil mi? Sürekli para dönüyor. Şimdi bu da bir büyüme yolu. Ama bu iyi bir yol mu? Fransa'daki tüketim alışkanlıklarını düşün, Türkiye'deki tüketim alışkanlıklarını düşün. Türkiye'de biz borçla yaşamaya alışmışız. Herkes kredi kartıyla on taksit, on iki taksit. Burada kredi kartıyla taksit yapamıyoruz kardeşim, mağduruz Macron. Taksit yok abi çoğu şeyde. Dolayısıyla büyüme tek başına o kadar da anlamlı değil. Büyümenin dinamiklerine bakmak lazım. Nasıl büyüyorsun? Neyle büyüyorsun? Bak, Türkiye ihracatı iki binlerde çok artmıştır. Türkiye'nin küresel ihracattaki payı da artmıştır. Fakat Türkiye'nin aynı zamanda ithalatı da çok artmıştır. İthalat ihracattan daha fazla artıyorsa, adet değil, hacim değil, değer olarak, o zaman senin aslında dış ticaret açığın büyüyor. Ve bu da iyi bir şey değil. Ekonominin sürdürülebilir büyümemesine yol açıyor. Dolayısıyla Türkiye ekonomisi zaten iki bin on sekize gelirken kırılgan bir ekonomi. Hatta bu Fragile Five dedikleri bir beş ülke var. Kırılgan beşli. Biri Türkiye. Bunların kırılgan beşi diye adlandırılma sebebi şu. Çok fazla dış kaynağa ihtiyaç duyuyorlar büyümek için. Dış kaynak kesildiği zaman da patlayacaksın. iki bin on sekiz krizine girerken de şu oluyor. Türkiye iki bin on yedide çok büyüyor. Nasıl? Çok güzel bir şey değil mi? Türkiye iki bin on yedide yüzde yedi buçuk büyüyor. Bu ciddi bir büyüme. Fakat yine neyle büyüyor? Cari açık vererek büyüyor. Türkiye'de iki bin on beş iki bin on altıda cari açık belli bir seviyede dururken, yüzde üçler seviyesinde dururken iki bin on yedide yüzde dört buçuk seviyelerinde cari açık veriyor. iki bin on yedinin sonuna geldiğimizde zaten Türkiye'de enflasyon çift hanelere çıkmış oluyor. Yavaştan artık enflasyon belasının başladığını görüyoruz biz iki bin on yedi ile beraber, yani çift hanelere çıkmasını sayıyorum. Ama bu arada Türkiye'de iktidar bir politika tercihi olarak da denebilir bu. Enflasyonla mücadele, parasal istikrarı o kadar da öncelemiyor. Yani ekonominin dönmesi, ekonominin büyümesi aslında daha ön planda. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde Türkiye ekonomisinde dış sermayenin payı bir önceki yıldan da kaynaklı fazlaydı. Yani Türkiye ekonomisinde çok ciddi bir yabancı sermaye varlığı vardı. Bu yabancı sermaye varlığıyla beraber Türkiye ekonomisi büyümesini kredi genişlemesine borçlu olduğu için çok ciddi bir kredi açılması, ekonominin ısınması da gerçekleşmişti iki bin on yedi yılında. Ve bu kredilerin de önemli bir kısmı inşaat sektörüne gitti. iki bin on ile iki bin on yedi arası veya iki bin yedi ile iki bin on yedi diyebiliriz. İnşaat sektörünün altın çağları. Parayı inşaata gömdük hikayesi de buradan geliyor. Dışarıdan para geliyor. O para krediye döndüğü zaman o krediler inşaata giderse bu o kadar sevilmiyor. Neden? İnşaat yapıldı, bitti, sattım birine. Bitti gitti. O para fabrikaya dönerse uzun vadeli etkisi olur. Şimdi Türkiye'de inşaat sektöründe bir zirveye gelme durumu var iki bin on yedide. Türkiye'ye dışarıdan çok ciddi dış sermaye gelmiş. Dış sermaye bolluğu da var. Ekonomi bir yıl öncesinde ısınmış. Bir de üstüne Türkiye'de bir diğer büyük kırılganlık iki bin on sekize giderken finansal sektör dışı şirketlerdeki bilançoların bozuk olması. Bilançoların bozukluğundan kastım da şu. Dolar yükümlülükleri var. Yani dolar borçları var. Dolarla kredi almışlar ama dolar gelirleri yok o kadar. Şimdi bunlar neden oluyor? Çünkü alışkanlıklar. Hatta şeyi de hatırlarsın belki sen. A V M'lerde kiralar dövizleydi.
Evet.
Türkiye'de sözleşmeler döviz üzerinden yapılabiliyordu. Bak böyle bir dönem Türkiye. Neden? Çünkü dolar bolluğu var abi. Piyasada dolar bulunuyor. Dolar bulunduğu için herkes mutlu. Herkes çok zengin hissediyor. Bütün bunların üstüne siyasetin bir noktadan sonra klasik neoliberal ajandaya uymayacağını göstermesi, hem Merkez Bankası ile yaşanan ilişki hem enflasyon hedefinin o kadar da önemsenmemesi gibi şeyler aslında neoliberal ajandaya çok da uymadığını sinyalliyor piyasadaki aktörlere. Bütün bunların hepsi Türkiye'yi patlamaya hazır bir bomba haline getirdi. Krizler şöyledir, bunu Acemoğlu diyordu. Ne zaman geleceğini bilmezsiniz. Geldiği zaman da nasıl biteceğini, yani nereye kadar gideceğini bilemezsiniz. Yani yapısal sorunların oluyor ve sonra bir şey onu tetikliyor. Türkiye'de bunu tetikleyen iki bin on sekiz yılında Rahip Brunson olayı oldu. Rahip Brunson Türkiye'de tutuklandıktan sonra Trump Türkiye'ye baskı yapmaya başladı. Biliyorsun meşhur tweetler atılmaya başlandı Temmuz'un ortasından itibaren. Ağustos'ta artık tweetler Türkiye'ye bunun hesabını verecek.
Mahvedeceğim falan dedi.
Aynen, Türkiye'yi mahvedeceğim noktasına geldi. Hatta Türkiye'den demir çelik ticaretine ekstra gümrük vergisi koydu Trump. Üstüne hükümet yetkililerine yaptırım açıklaması geldi. Bütün bunlar olunca nasıl bir görüntü oluyor? Siyasi olarak, ekonomik olarak çok büyük bir belirsizlik var gibi oluyor. Yani Amerika ile kavga ediyorsun. Bunun ciddi sonuçları olabilir. Bu ortamda yabancı yatırımcı ne yapar? Kaçar. Yabancı yatırımcı sadece kaçmakla kalmaz. Sen borç istediğin zaman o borcu da kolay alamazsın. Bir kere kaçma hareketi başladı. İçeridekiler de kaçar zaten.
Ki zaten bazı büyük gruplar sermayelerini yurt dışına taşımaya başladı o dönem. Ülker falan iki bin on sekizden itibaren.
Evet. Yani herkes korkuyor. Herkes korkunca kendi kendini gerçekleştiren kehanet oluyor ve krize giriyorsun. iki bin on sekizde bu olaylar olduktan sonra aniden dolara talep patladı. Yabancılar verdikleri parayı kardeşim biz bu paraları geri alalım dediler. Yabancılar çıkmaya başladı. Yerleşikler de kardeşim ne oluyor biz kendi varlıklarımızı koruyalım dediler. Onlar da dolara hücum etti. Dolar patladı. Temmuz'un başında dört buçuk iken on dört Ağustos'ta altı nokta sekize kadar çıktı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ocak'tan Temmuz'a kadar da dolarda bir artış var. üç nokta yedilerden dört nokta beşlere çıkmıştı zaten. Yani içerideki bu dolar talebi öncesinde de vardı. Rahip Brunson olayıyla beraber hikaye tamamen bitti. Ardından Türkiye Merkez Bankası beklendiği şekilde faiz arttırımı yapmadı. Ve kriz çıktıktan sonra da iktidar aslında krizi hemen sönümlemek için çabalamadı. Bu bir ekonomik savaştır açıklamalar yapıldı. Millet zaten korkuyor ne olacak diye. E sen bir de ekonomik savaştır dersen daha da büyütüyorsun aslında olayı.
Çünkü savaştığın ülke Amerika Birleşik Devletleri.
Aynen, savaştığın ülke de dandik bir ülke de değil.
Doların anavatanı.
Aynen. Şimdi öyle olunca hani iktidardan ve idareden gelen hamleler de iyice olayı körükledi ve Türkiye'de dolar bir anda fırlamış oldu.
iki bin on üç yılında Türkiye'de Gezi Parkı olayları yaşandı. Siyasal anlamda istikrarsız bir dönemdi. Ardından iki bin on altı yılında Türkiye'de on beş Temmuz darbe girişimi yaşandı. iki bin on dört yılının başlarında işte on yedi yirmi beş Aralık kalkışma süreçleri oldu. Bütün bu istikrarsızlık anlarında patlamayan kur neden iki bin on sekiz yılına geldiğimizde patladı?
Korkut Boratav diyor ki Türkiye ekonomisine bakın. Türkiye iki bin on beşe geldiği zaman bir yol ayrımına geldi. iki bin on beşte I M F'in raporuna göre Türkiye'den beklenen büyüme yüzde üçtü. Yani Türkiye eğer neoliberal ajandaya uyarsa, fiyat istikrarını öncelerse, enflasyonla mücadele etmeye devam ederse yalnızca yüzde üç büyüyebilirdi. Bu noktada diyor Korkut Boratav, iktidar bir seçim yaptı. Ve dedi ki hayır, ben bu programa uymayacağım. Düşük faizli kredilerle istihdamı koruyacağım, üretimi arttırmaya çalışacağım. Türkiye büyümesini iyi bir seviyede tutmaya çalışacağım. Yani Türkiye'nin AK Parti döneminde büyümesi iki bin üç ile iki bin on beş arasındaki büyümesi ortalama yüzde dört nokta beş dört nokta altı civarlarında. Bak yüzde dört nokta beşten yüzde üçe düşmek. Vermen gereken karar bu. Korkut Boratav diyor ki bunu vermek istemediler. Bunu vermek istemedikleri için de bir kırılma oldu. Merkez Bankası ile yaşanan tartışmalar, faiz kavgaları, onların hepsi bir politika tercihi bu açıdan bakınca. Büyümeyi önceliyorsun. Ve şöyle bak, iki bin on altı ve iki bin yirmi iki arası Türkiye'nin ortalama büyümesi yine dört nokta beş dört nokta dört oldu. Yani Türkiye o büyümeyi koruyabildi. Yani sen diyorsun ya bu olaylar olduğu zaman kırılmıyorsun, niye sonra kırılıyorsun? Eğer zaten Türkiye enflasyonu öncelese, T L'yi güçlü tutmaya çalışsa, yani oyunun tırnak içinde kurallarına uysa veya ortodoks politikalar diyorlar ya, ona devam etse bu kadar etkilenmeyebilirdi. Ama o zaman da bu kadar büyüyemezsin. Çok basit. Çünkü Türkiye'nin büyüme dinamikleri sorunlu. Türkiye'nin büyümesi cari açığa dayanmak zorunda kalıyor. Türkiye'nin büyümesi kredi genişlemesine dayanmak zorunda kalıyor.
Yani Türkiye o dönem krizi sönümlemek yerine büyümeyi tercih etti ve bu büyümeyi tercih etmenin sonucu olarak enflasyon patladı.
Tabii enflasyon iki bin on yediden beri başlayan enflasyon hala tutulamadı. Ama o bir tercih işte. Korkut Boratav öyle diyor. Veya işte Cevdet Akçay'a sorarsan Cevdet Akçay şey diye anlatıyor. iki bin on sekiz sonrası Türkiye'de bazılarının Çin modeli dediği hani bir fikir vardı. O da şu: T L çok değerli. T L'nin değeri düşerse ihracat patlayacak.
Ki zaten ihracatta patladı o dönemler. Yani cari açık falan kapandığı dönemler oldu.
İhracat da arttı.
İhracat rekorları kırıldı bu enflasyon döneminde.
Tabii. Mesela iki bin on dokuz Türkiye'nin cari fazla verdiği AK Parti dönemindeki tek yıl olabilir. Ama ne oldu iki bin on dokuzda? Ne kadar büyüdün? yüzde sıfır nokta sekiz. Yani cari fazla vermek Türkiye için şu demek: Ben büyümeyeceğim demek. E şimdi Türkiye iki bin on dokuzda zaten iki bin on sekiz krizinin etkisiyle cari fazla vermiş ve büyüme yavaşlamış. Krizden hemen sonra inşaat sektörü patlıyor. İnşaat sektörü patlayınca bak, inşaat sektörü volatil bir sektördür. Yani patladığı anda bir anda bir sürü insan işsiz kalır. Ve ekonomik döngülere çok hassastır. Orada kur krizi oluyor. İnşaat sektörü patlıyor. Türkiye'de işsizlik uçuyor. yüzde on üç on dört seviyelerine geliyor ki bu işsizlik de dar tanımlı işsizlik. Sana soruyorum, diyorum ki son iki haftadır iş aradın mı? Aradın ve bulamadıysan işsizsin. Ama zaten ümidin kırıldı, sen artık bitik bir adamsın. O seni saymıyor işsizden mesela. Dolayısıyla geniş tanımlı işsizlik Türkiye'de daha da fazla. Türkiye'de bu işsizlik patlıyor. İnşaat sektörüne verilen krediler ödenemiyor. Türkiye üç çeyrek büyüyemiyor. Bir ekonomik durgunluğun içine giriyor. Ama sonrasında tekrardan büyüme başlıyor ve ekonomik kriz olmaktan çıkıyor aslında. Yani tanım gereği ekonomik kriz olması için üç çeyrekten fazla büyüyememen gerekiyor. Türkiye ekonomisi tam üçüncü çeyrekten sonra toparlıyor.
iki bin on dokuzdan sonra biz krizde değil miydik? Mesela ben krizde olduğumuzu hissediyordum.
Zaten Türkiye'de bir ekonomik durgunluk vardı iki bin on dokuzda. Üstüne iki bin yirmide de korona patladığı zaman karar vericiler için zor bir karar verme vakti geldi. Eğer enflasyonu öncelersen, çok fazla kredi genişlemesi olmasın dersen ekonomi yine büyüyemeyecek veya düşük seviyelerde büyüyecek. Bunun da bir siyasi maliyeti olur ama. E, dolayısıyla ne yapıyorsun? Kredi basmaya devam ediyorsun. E, kredi basmaya devam edince ne oluyor?
Piyasadaki para artıyor.
Enflasyon. Aynen. Enflasyon da artıyor.
Dolayısıyla enflasyon artıyor.
Peki bu kredileri basmak için ne yapıyorsun? Düşük faizle kredi basıyorsun. Ama enflasyon zaten halihazırda vardı. E senin onunla mücadele etmek için faizleri arttırman gerekiyordu. Ve ekonomiyi biraz yavaşlatman gerekiyordu. Ama zaten yavaştın. Bir daha frene basarsan eksiye mi gideceksin? Nasıl olacak? E enflasyonla uğraşmayayım o zaman, faizleri düşüreyim ve tekrardan kredi genişlemesi yapayım diyorsun. Dışarıdan sermaye geliyor mu? Gelmiyor. Çünkü T L değersizleşecek gözüküyor. O zaman rezerv yakıyorsun. Yani şöyle düşün. Türkiye'nin dış ticaret açığı hala devasa. Dışarıdan sermaye de girmiyor. Ne olacak?
Merkez Bankası'nın rezervlerini kullanıyorsun.
Merkez Bankası'nın rezervlerini kullanacaksın. Başka ne olacak?
T L sürekli değersizleşecek. Çünkü bu matematik T L'yi değersizleştirmeye mahkum. Eğer dışarıdan para gelseydi ne olurdu? Doları bulsaydık ne olurdu?
Dolar artardı. Piyasada dolar çok olduğu için T L değerlenirdi.
Aynen. Biz ne derdik? Ne kadar zenginiz derdik. Solcu ekonomistler bu yüzden eleştirirler. Yani şunu derler solcu ekonomistler. Hatta Menekşe Yılmaz diye biri var, biliyor musun? Anonim hesap. Twitter'da. Mükemmel bir ekonomist bence. B M W metriği yapmış. B M W üç serisi iki bin on beşte rekor satıyor B M W. Bak. B M W'nin ben de baktım. Rekor satışları iki bin on beş iki bin on altı. iki bin altı yılında bir asgari ücretli B M W almak istediği zaman iki yüz elli üç ay çalışmak zorunda. iki bin on altı yılına geldiğimizde bir asgari ücretli B M W üç serisi almak istiyorsa yüz on üç ay çalışmak zorunda. iki bin yirmi ikiye geldiğimiz zaman asgari ücretli aynı arabayı almak istiyorsa üç yüz on yedi ay çalışmak zorunda. Şimdi soru şu. Türkiye ekonomisi ne oldu da iki bin on altıda bu kadar zenginleşti ve bu kadar refah hissetti insanlar kendileri? Satın alma gücü bu kadar arttı. Ne oldu da iki bin yirmi ikide çakıldı? Menekşe Yılmaz şey diyor. Merkez Bankası bağımsızlığını mı yitirdi yoksa? <laughs> Tabii ki cevap bu değil yani. Türkiye'de dolar ucuzladıkça veya T L değerli oldukça sen kendini zengin hissettin. Satın alma gücün arttı. Yabancı hayır kardeşim paramı bana geri ver dediği zaman da, çünkü bütün o verilen paralar aslında borçtur. Bir noktada çıkabilir. Sen fakirleştin.
Benim anladığım nokta şu. E, karar vericilerin büyümeyi tercih etme sebebi ne?
O parayı vermedik.
Yani burada büyüme tercih etmenin nasıl bir faydası oldu?
Güzel. Şimdi iki bin on sekiz sonrası insanlar diyor ki, bu krizler videomuzda da diyorlar. Şu an Türkiye daha büyük bir kriz içerisinde. beş yıldır olan krizi anlat. Aslında ekonomi perspektifinden, bilimi perspektifinden bakarsak Türkiye krizde falan değil. Krizin böyle bir tanımı yok yani. Krizin tanımı şey değil. Hani Ebu'nun kendisini fakir hissetmesi değil. Türkiye ekonomisinin çeyrekler boyunca küçülmesi lazım. Öyle bir şey yok. Türkiye ekonomisi büyüyor. iki bin yirmi birde yüzde on buçuk mu ne büyüdü? iki bin yirmi ikide beş buçuk büyüdü. iki bin yirmi üçte dört küsür büyüdü. Rekor büyüyor hatta <laughs> Türkiye ekonomisi. Ama kim büyüyor? Soru bu. Ücretli iş gücünün gayri safi yurt içi hasıladan aldığı pay azalıyor. Bu tek başına bir şey ifade etmeyebilir büyüyen bir ekonomide. Çünkü pasta büyüyorsa pay azalmasına rağmen yine iyi kazanıyor olabilirsin. Erinç Yeldan bunun çalışmasını yaptı ve diyor ki iki bin on dokuzdan beri Türkiye'de reel ücretler yüzde bir buçuğa yakın düştü.
Büyüme deyince benim aklımda canlanan şey şu. Türkiye bir küme. Bu kümenin içinde çok zenginler, işte koçlar, Sabancılar da var, ben de varım. Onlar gelirini yüzde on arttırdığında Türkiye ekonomisi işte yüzde ne bileyim iki büyümüş oluyor.
Sen büyümedin kardeşim. Bir de enflasyonist bir baskı da yaratıyor onların gelirinin artması.
Ha, bir de enflasyonun sonucu olarak sürekli cebimdeki paranın değeri de eriyor. Ve bu işin sonunda çok ciddi bir eşitsizlik artışı var.
Aynen. Şöyle oluyor. Türkiye ekonomisi son iki yıldır büyüyor. Bu büyümeleri şirket karlarında da görebilirsiniz. Oturun bakın. Türkiye'de borsaya açık şirketler son bir iki yılda nasıl karlar etmişler. Bu arada son yıl iki bin yirmi üçte bir enflasyon muhasebesi diye bir şey getirdiler. Orada karlar gözükmüyor. Ama iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide Türkiye'de şirketler rekor karlar etti. Erinç Yeldan'ın başka bir çalışması daha var. Karlılığa bakıyor ve karlılık değişimini inceliyor. Türkiye'de iki bin on yedi sonrası şirketlerin karlılığı çok artıyor. Dolayısıyla senin bahsettiğin bu büyüme aslında birileri tarafından hissediliyor. Ama o birileri sen değilsin. O birileri sermayedarlar. Türkiye'de bizim bu tekstilciler sürekli ne yapıyor? Ne muhabbet yapıyorlar? Asgari ücret düşsün, asgari ücret düşsün. Asgari ücret çok fazla. Kendi kafalarında şey gibi düşünüyorlar. Maliyetler düşecek, daha rekabetçi fiyatla ihracat daha fazla yapacağız. Biz kazanacağız. E sen kazanacaksın, o kaybedecek. O kadar herkes aynı gemide mi?
Bak acı gerçek, bunu söyleyelim, kabul edelim. Türkiye ekonomisinin büyük yapısal problemleri var. En büyük yapısal problem de Türkiye ekonomisinin bu dış ticaret açığı. Bak bu şöyle bir açık değil. Çok bilinen bir yanlış var. Efendim Türkiye halkı çok, hane halkı çok tüketiyor da o yüzden cari açık var. Dış ticaret açığı tüketim mallarından gelmiyor ki. Fazla veriyordu son zamanlara kadar. Bu yıl o da çok artıyor. Tüketim malları ithalatı çok arttı. Tüketim mallarından kastım iPhone, araba. Türkiye iPhone ve araba alıyor diye halk dış ticaret açığı vermiyor. Türkiye'nin dış ticaret açığı verme sebebi Türkiye aramal ithalatçısı. Aramal ve sermaye malları, yatırım malları ithalatçısı. Öyle bir mimari problem var ki Türkiye ekonomisinde. İhracat yaptıkça ithalat yapmak zorunda. Ürettikçe ithalat yapmak zorunda.
Ne ham maddesi var ne de üretimi var. Bu ikisi de olmadığı için sadece ara formdaki işleri yapıyor. Montajcı aslında.
Montajcılık da şuradan geliyor. Türkiye ekonomisi ihraç ettiği ürünlere baktığınız zaman katma değeri düşük ürünlere ihraç ediyor. Bunu bu arada Korkut Boratavlar iki binlerin başında ucuz dolara yorarlar. Yani T L çok değer kazandı, dolar ucuzladı. O yüzden Türkiye aramal ithalatçısı konumuna geldi. Kendisini üretmesine gerek yok. Zaten ucuza alabiliyor. Dolayısıyla günümüzde geldiğimizde şöyle bir problemimiz var bizim. Biz üretim yapmak için ithalata mecburuz. Bizim ithalat talep esnekliğimiz katı. Yani fiyatı artsa da azalsa da almak zorundayız. Biz yakıt almak zorundayız. Enerji ithalatı yapmak zorundayız. Aynı şekilde sen fabrikatörsün, makine alacaksın, o makineyle üretim yapacaksın. O makinenin fiyatı ne olursa olsun almak zorundasın. Dolayısıyla T L değersizleşip dolar artarsa Türkiye'de dış ticaret açığı kapanmıyor. Aksine açık daha da büyüyebiliyor. Neden? Çünkü senin malın ucuzluyor. Almak zorunda olduğun mallarsa pahalılaşıyor. Ticaret Bakanlığı açıkladı galiba. iki bin on beşten beri ihracatı hacimsel bazda artıyor. Yani yüzden yüz altmışlara yüz ellilere gelmiş Türkiye'de ihracat iki bin on beşten bugüne. İthalatsa yüzde on beş yirmi artmış. Yani ihracat hacimsel bazda ithalattan çok daha fazla artıyor. Peki nominal olarak ne oluyor? Değer olarak ne oluyor? Değer olarak aradaki makas açılıyor. Çünkü T L değersiz, dolar değerli. Bir kilo ihracatımızın değeri bir dolarmış falan sallıyorum. Öyle yani senin birim başına kazandığın para çok düşüyor. Dolayısıyla hacim artsa dahi açığı kapatamıyorsun. Bir grup şey diyor ya, T L çok değerli, değersiz olsun ki daha fazla ihracat yapalım. Doğru. T L'nin değerli olduğu konusunda herkes hemfikir iki binlerin başında. Fakat T L değersiz olduğu zaman otomatikman Çin olmuyorsun. Yani dolar artsın, e biz üretim ve ihracat devi olalım. Böyle bir şey olmuyor. Olmaz. Açığın da direkt kapanmaz. Aksine sen yanlış bir yere doğru gidiyorsun. Race to the bottom. Böyle Bangladeş'te yarışacak oluyorsun. Halbuki bizim ihracatımızın kompozisyonu değişmeli. Yani yüksek teknoloji ihracatımızın oranı çok düşük. yüzde dörtlerde. Bütün imalat sanayi ihracatının yüzde dördü yüksek teknoloji. Yani Türkiye'nin bir yüksek teknoloji sorunu var. Katma değerli üretim sorunu var.
Peki bir şey soracağım. Şimdi sen ortodoks ekonomi politikalarından sapmaya bir tercihti dedin.
Abdülhamit'i savundun.
Ve sonucunda da bak ihracat arttı, üretim arttı. Türkiye'de imalat sanayinin ekonomiden aldığı pay büyüdü.
Ama
Bak bunları görmen lazım.
tamam bunu görüyorum ama bununla beraber bunun bir de maliyeti oldu. İyi mi oldu kötü mü oldu? Ben ona karar veremiyorum.
Ben iyi kötü demem. Sadece verileri ortaya koyarım.
Yine politik bir cevap.
Sen Menderesleri savundun.
Hayır, hayır, verileri ortaya koyarım. Veriler şu. Bir politika tercihi var. Birileri feda ediliyor. Birileri de faydalanıyor bundan. O zamanlar şöyle şeyler söylendi, hatırlıyorsun. İşte Çin modeli. Üretim devi olacağız, ihracat devi olacağız. Ya arkadaşlar T L değersiz olsun Çin oluruz gibi bir model olabilir mi? Yani Çin modelini siz böyle mi zannediyorsunuz? Dani Rodrik çok severim. Sürekli şey der. Sermaye kontrolleri olması lazım. Dış sermaye bu kadar kolay girmemesi lazım. T L değerlenmemesi lazım. Bunları hep der. Çin modelini de sever Dani hocam. Ama Dani hoca şunu demiyor. T L çok değersiz olsun Çin oluruz. Böyle bir şey yok. Onun Arkasında sanayi politikaları var. Onun arkasında ekonominin koordine edilmesi var. Bir program ortaya koyman lazım. Sadece T L ucuz, e ekonomi uçacak. Öyle bir şey zaten olmuyor. Olmaz. Oradaki problem o. Ama Türkiye'de imalat sanayinin gayri safi yurt içi hasıladan aldığı pay artmıştır. Türkiye'nin üretim kapasitesi artmıştır. Burada bir seçim yapılmıştır. İşçiler, orta sınıf feda edilmiştir. Karşılığında istihdam korunmuştur. İmalat, üretim devam etsin denmiştir. iki bin yirmi iki yılında Nurettin Nebati'nin açıklaması var. İhracatçılar çok iyi durumda, üretim devam ediyor, istihdamı koruyoruz. Ha ama halkın durumu kötüye gitti. Aynen.
Bu seçim yapılmasaydı muhtemelen işsizlik oranları artacaktı.
Tabii işsizlik var. Herkes acı reçete, acı reçete diyor. Acı reçete ne? Ekonomiyi biraz durdurman gerekiyor.
Evet.
O zaman birileri işini kaybedecek.
Bu da işsizliğin artması demek.
Tabii. Sadece işsizlik de değil. Piyasa durduğu için esnaflar da para kazanmamaya başlayacak. Bunun maliyeti daha fazla olabilir diye düşünüyorsun siyasi bakarsan. Veya sadece T noktasında bakarsan, o an için bakarsan onun maliyeti daha fazla gibi gelebilir. Ama günün sonunda şunu görmek lazım. İktidarlar değişir. Önemli değil. Türkiye'nin dış ticaret mimarisi problemli. Ve bu mimarinin değişmesi yıllar alır. O kadar kolay değil.
Uzun vadeli bir şey.
Uzun vadeli bir şey. Hakan Kara mesela anlatıyor. Hani bu Türkiye'nin dış sermayeye dayalı büyümesi sıkıntı vesaire. E ne yapacağız? Çözüm önerisi işte Türkiye'nin verimliliğinin artması lazım. Türkiye kredi genişlemesiyle büyümesin, verimlilik artışıyla büyüsün. E verimlilik nasıl artıyor?
Ya mesela bu tarz öneriler, verimlilik artışı falan bana çok boş geliyor.
Hayır doğru ama yani verimlilik nasıl artacak? Şu kolay bir şey değil. Hakan Kara dersin diyor. Verimlilik artsın demek şu demek. Eğitim politikaların değişecek. Teknoloji politikaların değişecek. Beşeri sermayeni güçlendirmen lazım.
Abi kültürel yapının bile <laughs> değişmesi lazım ya.
Evet, kolay değil.
Kafa yapısının, mantalitenin değişmesi lazım yani.
Kaynakların doğru yönetilmesi lazım. Yani öyle verimlilik artışı bugünden yarın olmuyor. E biz zaten Arjantin videosunda da onu konuştuk. Gerçekten yapısal dönüşüm yapabilmek o kadar kolay değil. Herkes diyor işte yapısal reform, yapısal. Bilmiyor mu yani kimse? Herkes biliyor. Ama yapması kolay değil. Sonuç olarak Türkiye ekonomisi doksanlarda birçok sorunu çözse de iki binlerde başka sorunları vardı. Artık başka bir seviyeye çıkmıştı. Yani Türkiye ekonomisi bir yerden bir yere geldi ama buranın ötesine çıkabilmek için daha büyük sorunlarımızı, daha köklü sorunlarımızı çözmemiz lazım. Bunları çözmek o kadar kolay değil. Ama yine de bu ülkeye, bu ülke insanına inanalım. Girişimci bir ülkeyiz.
Verimliliği arttıracağız.
Verimliliği arttıracağız. İyi bir insan sermayemiz var. Bak mesela insan sermayesi deyince aklıma geldi. Türkiye ucuzlasın ucuzlasın ihracat yaparız. Ya kardeşim Türkiye ucuzlayıp fakirleştiği zaman senin insan sermayen kaçıyor. İnsan sermayen kaçtığı zaman daha büyük bir uzun vadeli sorunla karşılaşıyorsun. O yüzden ezberleri bırakmamız lazım. Türkiye ekonomisinin daha yaratıcı çözümlere ihtiyacı var. Yaratıcı çözümler de kolay değil. Kim size cevabı ben biliyorum diyorsa aslında yalan söylüyordur. Cevdet Akçay sürekli konuşuyordu. Şu an mesela Merkez Bankası Başkan Yardımcısı buyursun.
Ses çıkmıyor.
Ha, buyursun yapsın diyorum derken aynen.
Bir şey unuttun Ömer.
Videoyu beğendiysek beğenmeyi unutmayalım. Enseyi karartmayalım. Türkiye büyük ülkedir. Her türlü sorunu çözer. Görüşürüz.